Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Ve Instagram, TikTok için biraz acele acele konuşuyorum. Kusuruma bakmayın. Ve bugün ayın 23'ü Pazar günü 2023, bir de Haziran'ın yani 23'ü arkadaşlar sizin için. Şimdi bir video gene çekiyoruz sizin için ve geneldir, kim yani izliyorsan onundur. Bir bardağınızı size gösterelim. Siz de görün. Ve inşallah iyisiniz. Sizin için acil acil konuşuyorum. Geneldir ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Bir görüyorsun, tertemiz bir kalp var burada ve bir dedikodu var, bir sıkıntılar dökülmüş ve sanki bir kişi size aşık olmuş ama karşılıksız sanki aşk yaşıyorsunuz. Bir de gerçekten ben şimdi gerçekten siz bunun yani herkes için bir tane açıyorum arkadaşlar. Bu haber olsun. Bir haber var buradan size elinize gelecek. Bu haber size çok iyi gelecek arkadaşlar. Bir mutlu haberiniz olabilir geleceğin için. Bir düşüncelerim var, bu düşüncelerinden kalıyorsun. Bir gördüğün kadar hayırlı kapınız var. İki yolun var. Filiniz var kapıda. Bir sanki bu kapının önünde sanki böyle bir bekliyor ama korkuyor eve gelsin, içe gelsin. Sanki cesareti yok. Bir kalabalıklar toplanmış sanki bir kişi de domuz gibi bakılıyor ve bakıyor gibi buradan gördüğüm kadar. Bir de sanki buradan gördüğüm kadar da sanki ve gerçekten buradan iki pencereniz var, sıkıntıları dökmeye çalışıyorsun. Bir huzursuzluk var, bir kalabalık içindesiniz. Bu kalabalıklardan çıkacaksınız Allah'ın izniyle gördüğün kadar. Bir devlet kapınız var, mahkeme olabilir. Bir kuş size haber getiriyor. İki yerden de sıkıntınız var. Bir de buradan yüz yüze görüşecek bir kişi var. Bir kişiyle tartışıyorsunuz canım. Bir de buradan kalabalıklar arkandandır. Bir de sanki bir kalabalık sanki buradan böyle bir sanki kapıdan duruyorsun.
Buradan sanki ne diyeyim? Bir de sanki bir kişi kapınıza geliyor, rızkı ile birlikte size gelecek bu kişi. Bu size uğurlu gelecek. Bir sanki aile sorunlarınız var. Diyorsun ki bu derdimiz daha gittikçe çoğalıyor. Ama siz bu dertten kurtulacaksınız ve rahatlama olacak sizden. Bir sanki bir kutlama aile içinden oluyor burada. Sanki buradan da bir şey kazanıyorsunuz. Ve biri sanki bir şey kazanıyor buradan gördükçe. Yavaş yavaş sanki bir hayat süreceksin. Gelecek bir mutluluk, gelecek bir haber alıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş konuşacağım ve TikTok için, Instagram için çekiyordum. Şimdi artık size değil. 3 yerden bir teklif alabilirsiniz arkadaşlar. Ve makam sahibi oluyorsunuz. Ve buradan mutluluk size var. Bir iş teklifi var. Bir de 4 rakam görüyorum. Bu 4 rakam ya 4 gündür, ya 4 aydır, ya 4 haftadır. Yani bu haber size geliyor ve çok müjde, güzel bir müjde alıyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsun, siz de takip edersen ve abone olursa, zil bildirileri açarsanız en güzel videomu attığım gibi elinize geçecek. Sizin özelin gibi oluyor. Bak görüyorsunuz, bir yolunuz var, bir yola. Ya bir şey alıyorsun ya bir şey satıyorsun. Bir sanki işten alakası bir şey yapacaksınız buradan. Bir kişi sanki uzun boylu bir erkek var. Saçları seyrek. 4 gün sonra ya 4 hafta sonra ondan bir haber alıyorsunuz. Bir geleceğinizle ilgili yavaş yavaş aydınlanıyor. Biraz çabalıyorsun. Yavaş yavaş sanki ilerleyeceksin. Çok da güzel bir haber var buradan. Bir sanki bir arkadaşın yüzünden canın çok sıkılmış. Sen hem kendin canını sıkmış hem sizin canınızı sıkmış gördüğüm kadar buradan.
Bir kişiyle gurur duyacaksın gerçekten. Çok bir de sevineceksin. Bu kişi sanki sevinecek bir haber alıyorsunuz. İşinizle alakalı bir sanki bir daha sanki kafanı takmayacaksın. Kafandan atarsın. Bu işten alakalı bu işi ve inşallah daha başarılı olur. Rahatlayacaksın yani. En önemli. Bir de arkadaşlar sıkıntın bir yerden birikmiş ve burada birikmiş. Bir sanki bir kişi T harfi isminden ya su isminden gelecek, sizinle konuşacak, rahatlayacaksın. Çok rahatlama olur. Bir para elinizde var. Ama bunu birisine veriyorsunuz. Birisine destek veriyorsunuz. Artık kimse. 4 tane pencereniz var. Hayırlı hayırlı sanki pencerelerdir, haberlerdir güzel. Aydınlık gelecek, çok güzel. Haberler size gelecek. Bir kişi de bir genç bir bayandır. 35 yaşlarında bu bayan, çok biraz dikkat edin. Bir arkanızdan biraz konuşuyor bayan bu kişi. Sanki iki kişiye haddini bildiriyordu. Bir sanki artık hata yapmış, ne yapmış? Sen kızıyorsun, ona haddini bildiriyorsun bu kişiye. Doğrusu. Yakın bir zamanda bir işe bir imza atıyorsunuz. Yakın bir zamanda. Bir iştir artık, bu iş için bir imza atacaksınız yani. Burada. Bir şey çok merakınız var. Sanki bir şeye ulaşmak istiyorsun. O neydir istiyorsan olacak Allah'ın izniyle. Yani ulaşmaya çalışıyorsun, ulaşırsın. Burada yaşlı bir bayan var. Sanki elini açmış semaya dua ediyor bu bayan. Belki anneniz, babanız ve biri orta yaşlı olabilir. Çok çok dualar, güzel dualar etmişsiniz. Bu dualar sizinlendir doğrusu. Bir rakam görüyorum. Sanki ya bir haftadır, ya bir yıldır, ya bir aydır. Bu güzel haberi duyacaksınız. Bak buradadır, görebiliyorsunuz.
Bir de sanki bir evin içinde bir kişi ile sanki tartışma çıkıyor. Bir kavga, bir tartışma aile içinden oluyor. Sanki bir şey hala alışmamışsın, alışacaksın. Neyse alışırsınız. Biraz daha bekleyin, her şeyi olacak yani. Buradan gördükçe. Bir de sanki bir şey satıyorsunuz. Arsadır, artık bir evdir, maldır. Bir yabancıya satıyorsunuz. Tanımayan bir kişiye satıyorsunuz. Bir iş yerinde sanki çok bir başarılı olacaksınız. Sanki bir şey bekliyorsun, çok da iş yerinden bir takdir de alacaksınız. İki yol çizmişsin kendine. Bir taneyi tercih edeceksin. Ama hangisini tercih edersin siz bilirsiniz. Bir sanki ağlayan bir hayırlı bir haber geliyor. Neyse artık güzel haberdir. 4-5 kişi toplanmış sanki bir karar verecek. Hayırlısıyla yani bir böyle kalabalıklar toplanmış bu neyse. Bir de sanki çok temiz kalplisin gerçekten. Ama olaylar çok yaşamışsın, çok yaşıyorsun. Bir kişi merhametli, bu kişi de çok merhametli, ya hayatınıza gireceksiniz ya da yani bir de bir kişi sanki bir kişi için çok üzülüyorsun. Bir göz de size bakıyor. Sanki sosyal hayatta olabilir. Böyle değişik size bakıyor biri. Şu an sallantıda bir şey var. Bir kişi ayrı. Ve biliyorsun herkes için bir şey var içinden. Bir şey ortaya çıkarıyorsun. Bu neyse ortaya çıkarıyorsun. Yani bir sırdır diyelim. Bir temiz kalpli bir kişi var. Sanki bir insan dosttur, sevgilidir, arkadaştır. Sanki yanına gelecek yalnızlığını gideriyorsunuz. Hayatınız aydınlığa çıkacak. Böyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntı giderecek. Çok rahatlayacaksınız.
Yani gerçekten stresler var. Streslerden uzak dursan çok iyi olur. Size bir tavsiyemdir. Stresden uzak durun. Stres size iyi gelmiyor. Gerçekten. Hem mani hem manevi sanki gerçekten bir haber de gelecek. Bir haber geliyor, bir rahatlama olacak sizden. Bu yılın sonunda çok bereketli bir döneme geçiriyorsun. Çok da özel bir döneminiz oluyor. Buradan da bazı fırsatları sanki elinize geçiriyorsun. Hayatınıza geçiyor. Bir fırsatlar elinize geçiyor. Çok uzun bir yol var, gideceksiniz. Moralin yüksek olması gerekiyor ve şansların için Allah'ın izni ile çok daha fazla yüksek tutacaksınız bunlar. Yaşamanız için çok güzel daha enerji toplamalısınız gerçekten. Eski bir tanıdığınızda sanki bir haber de getirecek. Çok eski tanıdığınız. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Çok güzel bir haber geliyor. Bir iş yapacaksınız. Hayırlı bir iştir yani. Birlikte yapıyorsunuz. Belki bir haftalık, bir ay da olabilir. Bu hayırlı bir sanki bir şey yaparsınız. Sanki güvercin var. Bir iyi iyi haberlerin görünüyor ve size geliyor. Güzel haberler, güzel gelecekler ve sanki böyle bir güvercinleri izliyorsun. Size iyi geliyor. Sanki bunlar senin biraz biraz derdini uçuruyor. Bir sanki bir kişi uzakta seviyorsun. Size gelecek bu kişi canım. Bir de arkadaşlar kafam baya karışık, çok karışık kafada yaşıyorsun. Nedense aşırı derece kafan karışık. Bir de sanki artık diyorsun ki ben ne yapayım? Bir bayan sizden bir para isteyecek. Bir borç vereceksin, bir borç isteyecek, parası sizdedir. Bir iki kişi bir ilişki inat yapmış. Ne o adım atıyor ne siz adım atıyorsunuz. Sanki geciktiriyorsunuz gibi bir durum var. Ve düşünceler ve sanki çok karışıklık var.
Ve çok da bu inadı ikiniz devirmesi lazımdır. Sen adım atmıyorsun, o adım atmıyor. Ama bu inadı kırıyorsun gördüğüm kadar. Bu arada sanki iki kişi birbirini sevendir. İnadınızı kırmalısın. Ve aklınızdan, gönlünüzden bir dilek var. Bu dilekler gerçekleşecek Allah'ın izniyle ve sanki dualarınız kabul oluyor Allah'ın izniyle. Buradan gördüğüm kadar bir de bir Allah'ın izniyle bir mutlu geleceği görünüyor. Ve buradan da gördüğüm kadar bir kuşunuz var kapıda. Bir kişi çok hasabi, çok sinirli. Sanki sinirini almaya çalışıyorsun. Bir erkekte görüyorum, bir paket elindedir. Size gelecek bu kişi. Ve elinize ulaşacak bu hediye. Sevinç gözyaşı döküyorsun burada. Bir şey ciddi alıyorsun. Fazla ciddiye almayın. Gerçekten ciddiye almazsan daha iyi. Bir sanki telefon ediyorsun birisine, ulaşamıyorsunuz gibi bir durum var. Ulaşacaksınız bu kişi. Ulaşırsınız gerçek. Size söyleyeyim. Ve sevdiğin kişiden güzel bir sürpriz haberi alıyordum. Bir kurbağa görüyor. Bir hediyede peşinizden alabilirsiniz. Yani birisi önden gönderecek, yeni kendisi gelir. Bir kişi sanki sıkıntı içine atmış ve içini doldurmuş sanki. Diyorsun daha fazla kaldırmam. Ve için ferah olacak. <coughs> Bir sanki çok fazla ferahlığa çıkmadan ama çıkacaksın. Bir kişi pişmandır ve harekete geçmek istiyor ama geçemiyor. Ben kaybedeyim. Acaba ya da kaybettim bunu. Sanki size gelecek. Her şeyi size anlatacak gibi biri var. Bunu size söyleyeyim. Kaybettin bir şey varsa bu kaybettin çok yanıyorsun, üstüne düşüyor. Neyi kaybetmişsen sanki geri kazanacaksın, bulacaksın. Bir kişi yağcıdır ama Zaten yüzünden bakarsan bileceksiniz. Böyle yağ çekmedir ama içinden öyle değil. İki yüzlü. Bir kişi karanlık içinde ve yalnızdır. Bu gerçekten biraz önce bu karanlıktan çıkmaya çalışacaksınız. Bir bakalım tabağınızdan ne çıkacak arkadaşlar. 4-5 hafta içinde yıldızınız düşmüş, gene parlamaya başlayacak. 3 gözyaşınız var arkadaşlar. Ve sosyal çevrenizden de aniden bir hareket alabilirsiniz. Nedir artık? Yeni bir kişiyle tanışabilirsiniz. Bir de ve sanki yorgun hissediyorsun ama hazınız gideceksin. Ve sanki ne kadar bir şey şans istiyorsun ve ama gene bir manevi yönünden güçleneceksin. Rabbimin izniyle güçleneceksin buradan gördüğün kadar. Çok güzel bir evlilik kararı alıyorsunuz. Güzel güzel bir evlilik kararınız var. Gerçekleşecek bir şey var. Olacaksın. Ve duyacaksın de bu nedir Allah'ın izniyle. Gerçekten ya bir ay içinden bunu gerçekleştireceksin. Bir bakalım daha değişik size ne çıkacak. Bir kişi gerçekten güvenemiyorsun, güvensizlik var sanki. Sıkıntının içinde kalmışsın, şüphe içinden de kalmışsınız buradan. Bir sıkıntı olmuş size, bu sıkıntını götürecek, bitecek, rahatlayacak. Uzun zamandır sanki bir kişiyi görmemişsin, onu göreceksin. Ya ondan bir haber alıyorsun, ya onunla görüşüyorsun. Doğrusu. İleriye dönük bir işim var. Bu iş düşünüyorsun, bu işi devam edeceksiniz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ve kendin işini kuracaksın ve çok da rahatlayacaksın. Biraz daha yani fazla acele etmesen sizin için daha iyi olur. Bu hepsi dört dörtlük olacak Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve gerçekten bu geneldir. Herkes için bir şey için de var. Size uyanı alın. Uymayanı evrene gönderin. Kahve falı, tarot, su falı, çay falı, kına falı, el falı ve biliyorsun su falı, her çeşit fal bakıyorum. Buradan isteyen kişilere numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Bir de abone olduğu zaman ne zaman taze fal her gün bir tane atıyorum. Herkes için niyet ediyorum izleyen kişilere. Oradan hemen elinize ilk geçecek sizin özel falınız olur. Sizi seviyorum. Herkese selamım olsun. Ve sağ olasın, var olasın. İzlediğiniz için, takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için hepinizi çok çok seviyorum.